Karşılandı.
Kapatıyorum televizyonu.
Kapat. Çıkmamız lazım zaten.
Masayı böyle bırakıp çıkmayacağız herhalde, değil mi canım? İki tabak al da mutfağa götür.
Oho! Hem kahvaltıya davet ediyorsun hem iş yaptırıyorsun.
Söylenme, bir daha çağırmam yoksa.
Tamam, alırım ben onları. Of ya, en sevmediğim işler bu toplama işleri. Hayda. Amirim günaydın. Nasılsınız? Ben de iyiyim, sağ olun. Bugün mü? Mesaim var ama. Peki, madem önemli buluşalım o zaman. Evet, biliyorum orayı. Tamam, öğlen görüşürüz o zaman. Sağ olun.
Hayırdır, kimle randevun?
Ankara'dan eski amirim, Ümit Başkomiser. İstanbul'a gelmiş, bir yemek yiyelim dedi.
Yemekte ektin yani beni bugün. İyi, öyle olsun. Yalnız benle de tanıştır şu Ümit amirini ya. Zırt pırt arıyor yani, kıskanacağım artık.
Yok daha neler. Amirim nasılsınız?
İyidir Cemal. Hoş geldin. Ne o, sevgilini getirmemişsin?
Sevgilim olduğunu nereden biliyorsunuz amirim?
Unuttun galiba. Karşında istihbarat şube başkomiseri var. Neyse, direkt konuya giriyorum.
Konuyu bayağı merak ediyorum.
Peki. Seni çağırdım çünkü yardımına ihtiyacım var. Bizden biri kaçırıldı. Teröristler tarafından İstanbul kırsalında bir yerde rehin tutuluyor.
Ya, üzüldüm. Ben ne yapabilirim?
Bir kurtarma operasyonu olacak. Hem İstanbul'u biliyorsun hem de sana güvenim sonsuz. Birkaç gün izin kullanabilir misin?
İzin mi? Niçin?
Bu operasyonun gizli kalması lazım. Amirine görev yazısı yollamayı ben de bilirim ama durum çok hassas. Sessiz ve hızlı olmamız gerekiyor.
Yani sizle operasyona gireceğim ve bunu ekibimden ve müdürümden saklayacağım. Doğru mu anladım?
Evet, doğru anladın. Ne diyorsun?
Çok zor bir şey istiyorsunuz amirim. Ben ekibimden gizli hiçbir şey yapamam. Size yardım etmeyi çok isterim, yanlış anlamayın. Ama bu şekilde değil.
Yapma ya. Şaşırttın beni Cemal. Sende hatırım var sanıyordum.
Hatırınız var tabii ki amirim. Ama benim hesap vermem gereken bir müdürüm var. Onunla konuşursanız ve anlaşırsanız seve seve size katılırım.
Yani beni yalnız bırakıyorsun. Tam da bugün sana işim düşmüştü. Neyse, benim hatam. Yardım için yanlış adamı aramışım. Gidebilirsin.
Kusura bakmayın amirim.
Boş ver, sen üzme kendini.
Amirim, biri geliyor.
Şş, sakin ol. Korkutma adamı. Boran? Boran? Ne oldu sana? Kim yaptı bunu?
Köstebek öldü. Şimdi sıra sizde.
Allah kahretsin.
Sıkın lan sıkın. Canlı çıkmasınlar. Arabaya sıkın. Arabaya sıkın.
Kaldırma kafanı, kaldırma. Geç, geç, geç. Geç. Geç, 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 geç. Atlayın arabaya çabuk.
Kesin ateşi lan, kaçırdık.
Takip edelim mi?
Hayır, mekana döneceğiz. Birazdan burası polis dolar. Kaldır. Hadi.
Hadi.
Hastane yakın. Dayan kardeşim.
Hızır gibi yetiştin komiserim. Eyvallah.
Sen nasıl buldun beni?
Telefon sinyalinden.
Hani yardım etmeyecektin?
Eski amirimi yalnız bırakmak içime sinmedi. İyi ki de gelmişim galiba.
Memnun oldum Ümit Hanım, hoş geldiniz.
Ben de müdürüm. Desteğiniz için tekrar teşekkürler.
İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Buyurun toplantı odası.
Hadi bakalım.
Amirim.
Merhaba Cemal.
Ha, doğru ya, siz tanışıyordunuz. Eski amirinle gene buluştun ha Cemal?
Öyle oldu müdürüm.
Eski amir.
Beni kastediyor. Sen de Ezgi olmalısın.
Siz de Ümit amirsiniz sanırım.
Doğrudur. Cemal benden bahsetti herhalde.
Bahsetti evet.
Hah, hadi buyurun, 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 buyurun.
Gidelim mi?
Cemal, sen de toplantıya gelsen iyi olur.
Geliyorum müdürüm. Sonra görüşürüz o zaman.
Görüşeceğiz canım. Görüşeceğiz. Sen merak etme.
Of be kızım ya, of.
Evet Cemal, ne vardı?
Ya feci trafik vardı ya. Ne haber?
Hop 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 hop. Nereye?
Nereye mi? İçeriye.
Giremezsin canım, içeride temizlik var. Burası da Dingo'nun ahırı değil sonuçta. Öyle elini kolunu sallayarak giremezsin yani.
<laughs> Temizlikmiş. Bıraksana, kimi kandırıyorsun? Neye bozulduysan anlat, dökül.
Peki, döküleyim. Ümit Amir kadınmış. Hiç söylemiyorsun.
Kadın veya erkek. Ne fark eder?
Neden söylemedin?
Ya niye söyleyeyim Ezgi? Kadın benim amirimdi ya. Aramızda ne olabilir? <laughs> Yani kıskanacaksan da bence mantıklı bir şey bul kendine.
Amirin olabilir ama sana bakışı hoşuma gitmedi. Ayrıca Ümit diye kadın ismi mi olur ya? O neymiş?
Ya ne garip değil mi? Hadi gel bunu içeride konuşalım.
Yemezler canım. Hiç gelme, zaten ben erken yatacağım. Haydi görüşürüz.
Helal olsun ya. Amirimden de kıskandın ya. Helal olsun sana. Bak, alkışlıyorum seni.